İsmail Saymaz, hani yangınzedenin konteynerine elektrik faturası gelmeyecekti. Antalya'nın Manavgat ilçesi bu yıl 28 Temmuz'dan 8 Ağustos'a kadar aralıksız yandı. Türkiye tarihinin en büyük yangınıydı bu. 8 kişi can verdi. 75 bin hektarlık orman ve tarım arazisi kullanılamaz hale geldi. 2000'i aşkın ev ve iş yeri yandı ve yıkıldı. 400'den fazla konteyner dağıtıldı. Gel gör ki Manavgatlı avukat Umut Çiftçi'ye göre önceki depremlerde kullanılan, bakım ve onarım görmemiş kırık dökük konteynerler verildi. Konteynerlere elektrik çekilirken kalıcı evler yapılana dek bağlama ve kullanım ücreti alınmayacağı söylenmişti. Bu söze rağmen Cengiz Kolin Akdeniz Elektrik Perakende Satış AŞ tarafından bağlama parasını içeren faturalar yollandı. Karaöz köyünde evi yanan bir vatandaşa hiç harcaması olmadığı halde 190 liralık fatura yazıldı. Gerekçe olarak elektrik bağlama bedeli denildi. Avukat Çiftçi şunları söylüyor. Devlet yangınla ilgili önlem almamış, yangın söndürme uçaklarını hazır etmemiş ve ağır hizmet kusuru göstermiş. Söndüremediği yangından sonra konteynerlere bağlama parası alınmayacak diyerek elektrik bağlatıyor. Ardından bağlama parası istiyor. Bir diğer örnekte Sülek köyünden. Köyde konteynerde yaşayan bir vatandaşa geçen ay 600 liralık elektrik faturası geldi. Çiftçi, oysaki insanlara kalıcı konutlarına yerleşene kadar elektrik parası alınmayacağı söylenmişti diyor. Manavgatlıların çilesi bu kadarla kalmıyor. Karaöz'den bir vatandaş Antalya Valiliğine başvurarak afet konutunu evini yapana yardım yöntemiyle kendisinin inşa etmek istediğini bildirdi. Valilik tarafından 21 Eylül'de gönderilen yanıtta konutların TOKİ Başkanlığı'nca yaptırılmasının uygun görüldüğü bildirilmiştir denildi. Vatandaşa ne istediği sorulmadı bile. Halbuki 1959 tarihli umumi hayata müessir afetler dolayısıyla alınacak tedbirlere yapılacak yardımlara dair kanunla afet sebebiyle hak sahibi olanların tespiti hakkında yönetmeliğe göre iki seçenek sunulması gerekiyor. İlki evini yapana yardım yöntemi. Bu durumda kredi veriliyor. İkincisi uzun vadeli ödemeler karşılığında devletin konut yapması. Avukat Çiftçi haklı olarak soruyor. Neden kendi evini yapana yardım seçeneği sunulmuyor? Evlerinizi TOKİ yapacak, böyle karar aldık deniliyor. Oysa uygun kredi seçeneği sunulsa evini TOKİ'nin ihaleyle iş verdiği müteahhitlere değil kendisi yaptırmak isteyenler var. Daha da vahimi insanlara talep ve taahhütnamelere bedel kısmı boş borç senetlerine imza attırıldı.
Halen TOKİ'nin evlerine vatandaşın kaç lira ödeyeceği belli değil. Manavgat'ta yangın söndürüldükten 2 hafta sonra evi, iş yeri ve ahırı zarar görenlere inşaat yapım maliyetlerinin yazılmadığı, rakam ve içerikleri doldurulmamış talep ve taahhütname ve afet borçlandırma senedi adlı evraklar imza atılmıştı. Bu skandalı 24 Ağustos'ta yangınzedeler boş taahhütnameyi imzalamaya zorlanıyor başlıklı haberimle duyurmuştum. Öte yandan Çiftçi 1959 tarihli kanunun afet bölgelerinde ihtiyaçları karşılamaktan ve çare bulmaktan uzak olduğunu kaydediyor. Çiftçi, acilen kanunun günümüz şartlarına göre yenilenmesi gerekiyor diyor. Çiftçi, doğal afet sigortasının yalnızca deprem için ödeme yaptığını vurgulayarak, depremden başka doğal afet yok mudur? Vatandaşa her yıl yapılması zorunlu tutulan, hakkında kamu spotları yayınlanan poliçelere binaen yangın durumunda ödeme yapılmaması haksızlıktır şeklinde konuşuyor. Yargı Çambalı Ormanı'ndaki madene dur dedi. Çambalı'nı duymuş muydunuz? Basra böceği denilen endemik canlı, çam ağaçlarındaki kurtçukların lavrasından özel bal üretiyor. Ormandaki bu bölgelere Basralı alan deniyor. Muğla Arı Yetiştiricileri Birliği'ne göre dünyadaki çam balının %92'sini Türkiye karşılıyor. Balın %75-80'i Muğla'dan geliyor. 6.000 aile balcılıkla geçiniyor. Hal böyleyken Muğla'nın Milas ilçesine bağlı Tuzabat ve Yatağan'ın Bencik köylerinde çam balının üretildiği ormanlık alanda boksit madenine ruhsat verildi. Köylüler bu haberi muhtarlıklara gönderilen ÇED gerekli değildir ilanı ile öğrendi. Demireller Tarım Madencilik Ticaret ve Limited Şirketi'nin proje tanıtım dosyasına göre 908 hektarlık arazide 2 poligon işletilecek. ÇED sürecinden kurtulmak için 19 hektarda çalışma yapılacak. Ayrıca kırma, eleme, yıkama tesisi kurulacak. Yılda 500 bin ton boksit çıkarılacak. 4095 kızılçam kesilecek. Ancak proje dosyasında Tuzabat ve Bencik'te çam balı üretildiğinden söz edilmedi. Çünkü bal ormanları işletilmesi ve yönetilmesi tebliğinde bal ormanları için belirlenen temel ilke ve kriterlerin haricinde hiçbir yapı ve tesis yapılamaz deniliyor. Avukat Çağdaş Yörükoğlu ÇED gerekli değildir kararını yargıya taşıdı. Muğla 1. İdare Mahkemesi 26 Ekim'de yürütmeyi durdurdu. Kararda kırma, eleme, yıkama tesisinin planlandığı alana 3 kilometreden daha yakın mesafede zeytinlik alanların bulunduğu belirtiliyor. Bu tesiste zeytinliklere zarar vermeden toz ve duman çıkarmayacak şekilde faaliyette bulunmasının imkansız olduğu ifade ediliyor. ÇED gerekli değildir raporunun hukuka uygun olmadığı anlatılıyor. İsmail Saymaz.